Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz biraz PK'ya düştük. PK videoları daha fazla gelmeye başladı. ÇF'ler olsun, ondan sonra 75 kilo görev olsun, kalebe girmek için 25 kilo görev olsun. Biz biraz dengeleme yapmamız lazım ve biraz daha fedakarlık yapmamız gerek toplama için. Ben size ama şöyle bir bilgi vereyim. Şimdi göstereceğim arkadaşlar zaten neler aldık, ne kazandık, nerelere ne yaptık diye. Şimdi onu görünce biraz olsun beni anlayacaksınız. Nedenini size detaylı anlatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bir Auction House sistemi vardır. Bu offline satış sistemi. Görüyorsunuz 1M, 1M, 3.5M, 9M, 2M, 2M, 9M. Arkadaşlar şunlar zaten Celestial, Celestial. Bir tane de üzerimizde var. O da Celestial. Hatta onu da şöyle bir bakalım fiyatlarına ne kadarmış diye. Onu da koyalım. Hemen çiçek. 9200'e varmış. 9300'lere doğru gidiyor. Arkadaşlar biz 9400, 9380'e koyalım. 9380. Fazla da öldürmek istemiyorum fiyatını. Arkadaşlar Perşembe, Cuma, Cumartesi 3 gün üst üste zaten günlük yapabiliyoruz bunu. Aldım. Bugün günlerden pazar. Bugün de hem video çekeceğim için hem de Herbalizm 23'te takılı kaldığı için, pardon 22'de, yok 23'tü değil mi lan, 24 oldu. Evet 23'tü 24 oldu. 23'te takılı kaldığı için bir 24'e atalım dedim. Bir iki tane alsemi bastım bakalım ne olacak diye. Arkadaşlar bunlar güzel. Yani diğerine göre güzel. Hiç değilse biraz daha fazla MP veriyor. Biz kendimiz bunu hiç değilse hani PK'larda tabii ki kullanmayız da Kaleb olsun, ondan sonra Dragon olsun kullanırız. Bugün ne Kaleb'e girdim ne Dragon'a girdim. Arkadaşlar ne de kill görevini yapabildim. Bugün full dük. Sabah gittik, akşam geldik. Dediğim gibi market sektöründe çalışıyorum. Onun için oyuna neredeyse hiç zaman ayıramadım. Yalan söylemeye gerek yok. Daha yeni geldik. Onun için dedik ki önce bir videomuzu editleyelim. Videoları editledim, hazırladım. Sonra dedim bu videoyu çekeyim. Bilgi amaçlı. Ne yaptık, ne ettiğimize dair. Arkadaşlar dedim bir soru işareti kalmasın. Biz dediğim gibi her zaman söylüyorum. Toplama üzerine olan bir YouTube kanalıyız arkadaşlar. Toplama üzerine. Bizim mesleğimiz toplama. Arkadaşlardan bayağı bir tepki aldım. Sen bizi böyle çağırdın, işte biz toplama istiyorduk. Arkadaşlar PK yapmak zorunda kaldım. Bir şeyler geliştirebilmem için çarda. Çara bir şeyler ekleyebilmek için zorunda kaldım diyelim. Ve bunları toplayalım arkadaşlar hemen çiçek. Artı 5 biliyorsunuz kalkanımız. Onu artı 6'ya çevirmem lazım. Artı 5'i satıp üzerine ekleyeceğim. Artı 6'ya çevireceğim arkadaşlar. Başka türlü olmayacak çünkü bu. Onu da diğer çarımız var. Ona koyacağız. Hellscream geldi bir tane Kalep'ten arkadaşlar. Unik bir item ama ederi 4'den falan. Epik ürünlerden bile az para ediyor. Onun için onun videosunu çekmemiştim. O da bankada. Onu da vereceğiz bizim pazar çarımıza. Kalkanımızla beraber satmaya çalışacağız. Satarsak dediğim gibi şunun artı altısını almayı düşünüyorum. Bakalım nasıl yapacağız tam olarak bilmiyorum. Üzerine biraz para eklememiz lazım. Bizim üzerimizde 50 M var. Diğer çarımızda da bir fazla bir şey yoktur. 30, 20-30 M falan var. 70-80 M var. Üzerine eklersek bir artı 6 alabilir miyiz? Alırız gibime geliyor. Onu deneyeceğiz. Onu zorlayacağız. Bineğimizin de süresi geliyor. Ona da bir bakmamız lazım. Onu da değiştirmemiz lazım. Dediğim gibi arkadaşlar Celestial'e ve Kaleb'e girmem lazım. Özellikle Celestial net gelir. 9'a her türlü satılıyor. 9200 gördüğünüz gibi zaten en az. Kalep'ten de çıkıyor arkadaşlar bir şeyler. Ya bana Hellscream çıktı. Unik bir item. Para etmeyen unik bir item ama illaki düşüyor. Hani düşmüyor diyenler var. Yorum yazan arkadaşlar da var. Oyun üzerinden konuştuğum, PM'leştiğim arkadaşlar da var. Yazmış hatta sen bir Kalep'te iki tane değerli epik almışsın, biz hiçbir şey alamıyoruz diye. Arkadaşlar bazı çarların farm üzerine epik, değerli epik item üzerine sansları var diye düşünüyorum. Ama benim bu çarımda da biliyorsunuz ki upgrade 0. Artı 6'ya ürün geçiremiyoruz ya. Millet artı 8, artı 9 başlıyor. Biz 6'ya ürün geçiremiyoruz. Hani bazı konularda bazı çarların değişik değişik şansları var. Bir tane arkadaş var YouTuber, onu söylemeyeyim.
O da görüyoruz artı 8 artı 9 basıyor yani. Artı 9'a item atmaya çalışıyor. Hani dediğim gibi değişik değişik bence çarların güçleri var. Artık nasıl bir random durumsa saçma saçma özellikler gelmiş olabiliyor çarlara. Fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Yorumlara göre, beğenilere göre, izlenimlere göre değiştiriyorum durmadan. Bu sefer önce PK'yı koydum. Şimdi yorumları koydum. Çünkü bundan önceki videoda daha çok izlendi o videomuz. Onun için dedik ki bir de böyle deneyelim. Birinci sırada gitti hep zamana göre de. Böyle devam edelim. İlk bir tadını çıkaralım. Sonra böyle söyleşi tadında bir muhabbet ediyoruz. Neler yaptığımızı gösteriyoruz. Neler aldığımızı gösteriyoruz. Bir de şöyle bir şey biliyorsunuz. Artı 2, artı 1, artı 2, artı 1. Şuraya bir artı 1 ya da artı 2 almayı düşünüyorum. Onu alırsam kalkanı biraz uzatırım, kalkan alma muhabbetini. Bakacağız neler yapacağıma hala tam karar veremedim. Kafamda tam oturtturamadım. Onun için de açıkçası biraz kararsızım. Çünkü kalkan da almak istemiyorum. Her geçen zaman her şeyin fiyatı düşüyor garip bir şekilde. Hatta ben demiştim bir ara, çar dizmek isteyenler GB'ler bayağı düştü alın demiştim. Şu an GB'nin fiyatı yeniden fırlama aşamasında arkadaşlar. Görüyorsunuz artı 6 120 M koymuş arkadaş. Bence pahalı. Burada ne kadar? Burada da arkadaşlar 138 M. Hani bu sefer de uçurtmuşlar piyasayı. O zaman benim artı 5'im de 70M falan yapar. Ben 65M'ini almıştım. Ya hiç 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 yerinde durmuyor. Ornate biraz oturdu. Aynen artı 6'sı 50M civarı. Pardon. Aynen artı 6'sı 50M civarı. Biz de o civarlarda almıştık. Artı 7'si biraz pahalıya koymuş bu arkadaş. Artı 7'si aynen 170M, 150, 170M, 150M'e nakitiniz varsa alabilirsiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu haftalık biraz toplama üzerine yoğunlaşamadım. Genelde PK tadında gittik. Bakalım arkadaşlar, böyle devam edeceğiz. Her zaman videolarımız gelecek. Sabahları ben toplama, akşamları da PK tadında düşünüyorum. İki taraftan da hem videoya içerik için hem de şu aralar bir şeyler yapabilmemiz için toplama fazla kazandırmıyor. Celestial'lere, kaleplere gireceğiz. Ne yapacağız? Kendimizden vereceğiz arkadaşlar. Biraz daha fazla eğilim göstereceğiz. Biraz daha fazla zaman ayıracağız. Hem toplamayı hem de PK'yı aynı seviyesinde götüreceğiz. Woodcutting 22 %5, mining pardon, Woodcutting level 22 %5, mining level 22 %18.
Harvesting level 17 %49, Skinning level 14 %33, Herbalism level 24 %2. Dediğim gibi ben genelde benim ana toplama maddem biliyorsunuz ki arkadaşlar Herbalism. Sonra diğerlerine yöneliyorum ama şu aralar Mining'e daha çok gidiyorum. 1. Mining'in itemi para ediyor. 2. Artı 30 olduğunca Gold Ore piyasası düşmüyor arkadaşlar. Hatta bir ona da bakalım. Gold Ore piyasası düşmüyor dedik de 25K'ya kadar düşmüş arkadaşlar. Bu civarlarda mıydı? Aynen aslında 25'lerdeydi. Birch Ore mu alalım? Birchwood arkadaşlar görüyorsunuz 7800. Ben Iron Ore'u o zamanlar arkadaşlar 12K'ya satmıştım. Şu an pazarda 5800. Ama bana ne lazım? Oak Wood lazım. Aşırı uyguna gördüğümde çekiyorum arkadaşlar ve Copper Ore lazım. Bunu da aşırı uygun gördüğümde çekiyorum. Şu an 4-4.5K'ya çekmeye gerek yok arkadaşlar. 3'ün altında gördüğümde Copper'ı, yine 3'ün altında gördüğümde de Oak'ı çekiyorum. Onları da kasmamız gerek. Hem marangoz hem de demirci. Onları da bir şekilde ayarlayacağız arkadaşlar. Pazartesi videosu pazar gününden çekildi. Çünkü şu aralar bir güncelleme muhabbeti var. Onu da bekliyorum. Gelir gelmez onun bir videosunu çekeceğiz. Değerlendirmesini yapacağız. Perşembe günü görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really Happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true.
I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.